Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, bayi kuponlarını tanıtacağım. E, ve kendi favori e, bayi kuponumu da göstereceğim sizlere. Bunları tanıttıktan sonra daha sonra e, oynayıp e, bayiye gidip yatıracağım. Ve sonra e, bir video daha çekeceğim e, e, oynadığım kuponları göstermek için. E, ben genelde yani online'dan daha fazla bayi kupon oynuyordum. Bu pandemi dolayıyla Dolayısıyla e, fazla e, bayiye git, gitmiyordum. Şu, bugün bir gideyim dedim. Bak açılmıştı geçenlerde. E, burada e, çeşit çeşit e, nereden baksan belki yedi sekiz çeşit e, kupon çeşidi var ama ben sadece dört tanesini seçtim arkadaşlar. E, buradaki mesela bu baştaki e, kuponda e, karşılıklı gol ve e, berabere, takımlar berabere kalmayacak arkadaşlar. Kim ne e, kim yenerse yensin fark etmiyor. Sadece karşılıklı gol ve e, bir takımın yenmesi gerekiyor. Yani mesela e, mesela şöyle bir örnek verelim. Burada mesela Odense Lyngby maçı var, on birinci. E, karşılıklı gol olacak arkadaşlar. İster Odense yensin, ister Lyngby yensin. Hiç fark etmiyor. Oranı da çok güzel. E, yani iki bir bitsin maç. Kim yenerse yensin, bizi ilgilendirmiyor. Bu böyle bir kupon. Karşılıklı gol ve kim yenerse yensin. Yani beraberlik olmayacak. sıfır sıfır olmayacak. bir bir olacak. bir bir olmayacak. iki bir olacak. üç iki olacak. dört iki olacak. Yani bu böyle bir kupon ve bunun oranı çok yüksek arkadaşlar. Mesela şöyle bir tane mesela üç, üç, üç maçlık, dört maçlık, beş maçlık, altı maçlık, yedi maçlık, sekiz maçlık diye gidiyor. Oranları da görüyorsunuz kendiniz. Mesela diyelim ki ben bir beş tane maç seçtim. Bu beş maç bir, bir pound'a, yani şöyle lira olarak diyelim, bir liraya mesela elli iki lira veriyor. Yani bir pound'a elli iki pound veriyor beş maç eğer gelirse. Tabi buna on, on pound yatırırsak ne yapar bu? beş yüz yirmi pound yapar arkadaşlar. Yani güzel, bunun oranları çok güzel. Sadece bu üç, üç seçenek bir kuponda buluştuğu için yani böyle yüksek oranları. Ben yapacağım bundan bir tane. Ben fazla bunu fazla yapmıyorum. Ama bunu bir tanesini yapacağım. Yani bu salı günü maçı, çarşamba günü maçında aynı kuponun içinde veriyorlar arkadaşlar. Bu, bu sistem, buradaki sistem bence harika bir sistem yani. E, keşke Türkiye'de de böyle bir sistem olsa. E, bir diğer kuponumuzda e, iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Bu iki buçuk gol üstü şöyle yaparsak e, hatta bir buçuk gol üstü, iki buçuk gol üstü yeşil olan, turuncu olan e, üç buçuk gol üstü, yani dört gol olacak. E, mor olan da beş, beş, beş gol üstü, yani beş, beş gol olursa e, bu şeyi geliyor. Tabi oranlar beş golde çok yüksek, e, öyle bir şey. Ben genelde şu mavi ile e, yeşili oynuyorum arkadaşlar. Mesela ben burada Odense'ye iki buçuk gol üstü yata, yazarsam e, altıya altı beş, yani E, oran çok güzel. Ben biraz sonra yani yapacağım bu e, kuponları. Bu da aynı salı ve çarşamba gününün maçlarını seçiyorlar. Aralarından seçiyorlar. Bazen e, favori maçları koymuyorlar. Akıllı mı? Yani bu şey bay, bayi millet ile yani ben çok bazen en sevdiğim maçları koymayabiliyorlar arkadaşlar. E, o tabii gelecek ihtimaliyle bakıyorlar. Mesela şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Mesela bak bu oran da çok güzelmiş. Viking Nur, Viking Nur ve e, Hafnarfjörður iki buçuk gol üstü arkadaşlar. E, on üç sekiz, yani bu oran çok güzel. Ya biraz sonra oynadığımda dediğim gibi göstereceğim. Bu kupon e, iki buçuk gol üstü. beş, beş gole kadar gidiyor. Oranlar da burada, hepsinin oranları yazıyor kenarında. Sistem çok iyi. Mesela Kasımpaşa Gençler Birliği var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedinci sırada. Onun oranı da süper. E, on bire sekiz. E, ne yap? iki buçuk gol üstü yazılabilir yani. Ben yani güzel. Bu bayi kuponları çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ve bir diğer kupon benim en favori en favori kuponum arkadaşlar bu. Ee, ben bununla çok para kazandım daha önce. Bu da ne olmuş oluyor? Şöyle bir yapalım. Bu mesela bir takım şöyle yine de şeyi alalım. Yine Kasımpaşa'yı alalım. yedinci sırada. Bu ne olmuş oluyor? Mesela Kasımpaşa iki gol atacak ve yenecek arkadaşlar. Maçı yenecek. Mesela yine Odense'ye gidelim. Odense Lyngby'ye. Odense iki gol atacak ve e, e, yenecek arkadaşlar. Bu böyle. Bu da şu, şu da benim favorim. İlk bunu oynuyordum. üç oran. Yani üç gol atacak ve yenecek. Yani mesela Kasımpaşa, yani takımın üç gol atacağı değil arkadaşlar. Mesela Kasımpaşa mesela e, mesela şu turuncuya geçiyoruz. Kasımpaşa maçında üç gol olacak ve Kasımpaşa yenecek eğer seçersek arkadaşlar. Veyahut da e, Gençler Birliği yenecek. E, maçta üç gol olacak. Yani iki bir bitecek. Bu, bu, bu demek arkadaşlar. Ama bu daha basit. Yeşil olan daha basit. Mesela Porto Benfica maçı var orada. Benfica <clears throat> maçında iki gol olacak ve Benfica yenecek. Yani fazlası da olabilir. altı olamaz. Fazlası da olabilir arkadaşlar. Hiç fark etmiyor. Mesela e, yine bir şey yapalım. Şöyle Getafe Real Sociedad maçı. Üçüncü maç. Yeşile bakın arkadaşlar. E, burada ben mesela Getafe'yi seçiyor, seçeyim mesela. E, seçtim Getafe'yi mesela. Burada Getafe iki gol atacak arkadaşlar. E, maçta iki gol olacak ve Getafe yenecek. Yani iki gol ve üstü olacak. Fark etmiyor. Üstü olursa. Mesela iki sıfır Getafe yense ve ben bu e, dörde on bir işaretlesem üçüncü maç olarak arkadaşlar ben bu kuponu kazanmış olacağım. Bu benim favori kuponum. E, Bilmiyorum, e, sanırım anlamışsınızdır. Gerçi <clears throat> yani bir şeyi ben sadece gösterme amaçlı, sizin oynayabileceğinizden değil de ben biraz sonra yine e, oynayıp size bir video daha çekeceğim. Ve benim en favori, en favori kuponum arkadaşlar bu. Ee, bunu da tanıtalım. <clears throat> Bu aynı yine bir e, mavi, yeşil ve e, turuncu olarak üçe ayrılmış. Gördüğünüz gibi ilk önce şunu söyleyelim arkadaşlar. Mesela çok basit. Ee, bu basit. E, mesela Crystal Palace maçı arkadaşlar. İlk Crystal Palace maçını alalım. Ee, mesela ben Crystal oranı düşük gördüğünüz gibi. Ee, bu çok basit. Sadece Crystal Palace bir gol atacak diyeceğiz. Ee, ve eğer atarsa gelecek. Yani hiçbir şeyi yok. Zorluğu yok. Mesela şuradan yine e, şey yapalım. Kasımpaşa maçına gidelim. Ee, bu yedinci maç. Ee, yeşile gidelim mesela burada. Ben yeşili e, Kasımpaşa'yı işaretlersem Kasımpaşa'nın iki gol atması gerekiyor. İster yenilsin, ister yensin, ister ne olur, berabere kalsın, ne olursa olsun bizi ilgilendirmiyor. Ben Kasımpaşa <clears throat> işareti pardon arkadaşlar, Kasımpaşa'yı işaretle, işaretledikten sonra Kasımpaşa iki gol atarsa bu yeşilde e, tamamdır. O, ben almış oluyorum. Bundan ben bayağı bir para kazandım. Çünkü basit geliyor bana arkadaşlar. Yani basit. Sadece iki gol atacak e, takımı bulacağız. Burada mavide bir gol atacak takımı bulacağız. Bu turuncuda da arkadaşlar üç gol atacak. Yani üç gol atacak takımı bulacağız. Bu turuncuyu fazla ellemiyorum ben. üç gol biraz zor oluyor. E, en benim favorim iki gol atacak arkadaşlar. Mesela şöyle salıya bakalım. Ben iki gol kim atar diye şöyle bir baksam. Ben mesela Manchester United arkadaşlar iki gol atar derim mesela. O oran da çok güzel. E, Evans yani bire iki veriyor arkadaşlar. Ee, mesela şurada başka kim atar diyeyim mesela. Lazio arkadaşlar. Lazio iki gol atar diyeyim. E, on bir sekiz çok güzel oran var. Ee, ve şurada da mesela Braga var arkadaşlar. Braga'nın oranı da çok güzel. on on bir yani. Ben bunu sonra nasıl çevrildiğini de göstereceğim ee, bir şeyde. Kut, bir kutucuk var arkadaşlar. Onu normal orana çeviriyorlar. Yani bir elli, bir altmışlara, bir yetmişlere, bir onlara çeviriyor. Ama İngiltere'de böyle kullanıyorlar. Bu, bu şekil kullanıyorlar. Mesela iki gol atacak mesela arkadaşlar. Mesela Juventus çok güzel. Juventus iki gol atacağı güzel oran vermişler arkadaşlar. Ben yani bu bir gol atacak da çok güzel aslında da işte oranları biraz düşük oluyor. Mesela bir örnek daha yeşil. Yeşilden mesela şöyle Chelsea iki gol atacağı on üç sekiz çok güzel oran vermişler arkadaşlar. Ee, ve bir diğer olan mesela başka kim diyelim? Inter Milan. Oran düşük. ona üç gördüğünüz gibi iki gol atacak. Ee, Ve bir diğer var. Mesela şöyle diyelim, Malmö maçı var. Malmö maçını iki gol atsa Malmö e, evens vermiş arkadaşlar. Yani bire iki e, on pound mesela yatırıyorsunuz, size on pound geri veriyor at, yatırdığınızdan hariç. Yani çok güzel bence, buranın sistemi harika arkadaşlar. Ben e, biraz sonra oynayacağım. Oynadığım kuponları sizlerle paylaşacağım. Yani e, ben bu kuponlara online kuponlarında oynadığım kuponlardan daha çok seviyorum. E, bayağı bir güzel yani. Ben hoşuma gidiyor. E, videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Oynanmış kuponları size çekeceğim E, ve sizle paylaşacağım. Herhalde o çabuk böyle ne bileyim bir iki dakikalık video olur. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.